Herkese merhabalar. Ben dil ve konuşma terapisti Eylem Melisa Ceylan. Bugünkü yararlı bilgilerimiz arasında Down sendromu bulunmakta. Down sendromu nedir? Türleri nelerdir? Bunlar hakkında konuşacağız. Trizomi 21 olarak da bilinen Down sendromu, kişinin artı bir kromozomla dünyaya gelmesi demek. Kromozomlar yüzlerce hatta binlerce gen içermekte. Genler sizin niteliklerinizi belirleyen özellikleri içerir. Down sendromundaki bu ekstra kromozom çocuğun dil gelişiminde, bilişsel gelişiminde gecikmelere sebep olabilir. Down sendromu ile ilişkili fiziksel ve tıbbi sorunlar tabii ki her Down sendromu çocuğuna göre değişiklik gösterebilir. Down sendromlu bazı çocuklar çok fazla tıbbi bakıma ihtiyaç duyarken bazıları da daha sağlıklı bir hayat sürebilmekteler. Down sendromu önlenemese de çocuk doğmadan önce tespit edilebilir. Down sendromu ile birlikte gelebilecek sağlık sorunları tedavi edilebilir ve ebeveynlere bu konu hakkında bilgilendirmeler yapılabilir. Down sendromuna ne neden olduğu tam olarak bilinmemekle beraber risk faktörü olarak anne yaşının 35 yaş üstü olduğunu söyleyebiliriz. Örneğin 30 yaşında bir kadının Down sendromlu bir çocuğa sahip olma ihtimali binde 1'dir. 35 yaşına geldiğinde 400'de 1'dir ve 40 yaşına geldiğinde %1'dir. 3 tür Down sendromu tipi bulunmaktadır. Bunlar trizomi 21, mozaik ve translokasyon. En yaygın karşılaştığımız aslında trizomi 21. Trizomi 21 her hücreden fazladan bir 21 kromozom kopyası olduğu anlamına gelmektedir. Mozaik çocuğun tüm hücrelerinde olmasa da bazılarında kromozomun kopyası olması anlamına gelmektedir. Mozaik Down sendromlu kişiler trizomi 21 kişilere göre daha sağlıklıdırlar. Translokasyon dediğimizde de bu çocuklarda sadece fazladan bir kromozom 21 yapısı bulunmaktadır. Toplamda 46 kromozom vardır. Bununla birlikte bunlardan birine fazladan bir kromozom 21 parçası eklenmiştir. Bizim en çok karşılaştığımız Down sendromu vakaları trizomi 21'dir. Down sendromlu çocuklar ve bireyler sağlık, bilişsel, fiziksel ve tıbbi sorunlarla karşılaşabilecekleri gibi dil ve konuşma problemleri de yaşamaktadırlar. Bu yüzden Down sendromlu olan çocuklar mutlaka bir dil ve konuşma terapisti danışmanlığında çalışmalıdırlar. Bu pandemi döneminde vakit ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi yararlı videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.